Evet kıymetli izleyenlerimiz, bugünkü yayınımızın konusu gözde uçuşan nesneler ile ilgili. İyi ama nedir bu gözde uçuşan nesneler? Hadi gelin şimdi size bunu anlatmaya çalışalım.
Bu video gözünüzde oluşan, uçuşan veya yüzen cisimler ve bunlardan nasıl kurtulabileceğinizle ilgili çok değerli bilgiler içeriyor. Bu yüzden lekeler hakkında anlamanız gereken en önemli şey ilk olarak bunların ne olduğudur. Gözünüzün önünde yüzen bu küçük solucan gibi şeyler ve muhtemelen bu durum sizi rahatsız ediyordur. Bazılarınız bunu yaşamasına rağmen duruma alışmış olabilirler. Bu yüzden rahatsız olmuyor olabilirler. Peki bu şeyler nedir? Gerçekler mi? Sadece etrafta dolaşan kırık bir kolajen proteini mi? Basit bir şekilde ifade edersek, hasarlı kolajen liflerinin belirli bir formda topaklanması söz konusudur. Size yeni bir terimden bahsedeceğim. Glikasyona uğramak. Bu ne anlama geliyor? Bu bir şeker molekülüne yapışmaktır. Bir proteini bir şekere veya bir yağı bir şekere bağladığınızda bir yere takılır kalır. Bu protein kullanılamaz hale gelir ve vücudu tıkar. İşte gözdeki yüzen cisimler de böyle bir şeydir. Resmi adı ileri glikasyon son ürünleridir. Deniz kenarında olduğunuzu hayal edin. Bir deniz anası gördünüz. Suda süzülüyor. Arkasını kolayca görebiliyorsunuz. Çünkü yarı saydamdır. Bu deniz anasının bir sürü küçük şekerli şeyleri yediğini düşünelim. Tüm bu şeker bu deniz anası gibi olan jele bağlanır. Bu, kolajenin bu şekere bağlanması sonucu oluşan küçük solucan benzeri yapılar yaratır. Bu gözde bulutlanmaya neden olur. Bunun sonucunda gözünüzün önünde vitröz jel adı verilen yarı saydam bir jel oluşur. Koruyucu mekanizmanızı yani antioksidanlarınızı kaybettiğinizde, özellikle çok karbonhidrat tüketerek besleniyorsanız glikasyon gerçekleşmeye başlar. Asıl soru şu, bunlardan kurtulmak mümkün mü? Cevap evet. Glikasyonu önleyen birçok şey yapabilir veya alabilirsiniz. Başka bir deyişle bu şekerin proteine bağlanmasını önlemelisiniz.